Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Çiftlikte neler oluyor? Ne yapıyoruz? Yine hiçbir zaman durmadan yolumuza devam ediyoruz. Hemen şöyle sırayla hızlı hızlı geçeceğim. Daha detaylı videolar elbet gelir. Bu ara işte bir beş gün çalıştım. Sağlık durumum da gayet iyi. Her geçen gün daha iyi toparlıyoruz. Şimdi bugün hemen bir başladık. Komple hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Tabii ben beş yok, beş gün yokken ortalık bayağı bir karışmış. üç tane dört tane beç tavuğu orada gurka gelmiş. Erkekler de başında bekliyor. Tabii yumurtlayanlar da var dostlar. Bak şimdi çıkın çıkın çıkın. Bak çık bakayım çık. Şimdi burada yumurtalar da var. Yıkıyorlar ortalığı. Köroğlu. Evlat. Şimdi bakın buraları komple temizledik. Bu follukların hepsi arkadaşlar. Hepsi sırayla görmüş olduğunuz gibi. İşte tamam, bir şey yok. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Tamam arkadaşlar, sesim gelmez. Hemen kaçıyoruz oradan. Şimdi içeriye kireçledik. Oraları süpürdük. Folluklar temizlendi. İsmail abiye burada sonsuz saygılarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Ondan sonra arkadaşlar bize şimdi ben kalan işler var. İsmail abiyle yine bakın burayı yaptık. Her şey daha tertipli, düzenli olsun. Ee, o çünkü diğer ahşap olan masa e, her an kırılabilirdi. Böyle demirden İsmail abinin fikriyle müthiş bir şey yaptık. Ondan sonra burası da yolunda. Şimdi buradan dipleri kazındı. Şimdi süpürmesi kaldı. Buraları ben bir süpüreceğim arkadaşlar. Sonra bir çamaşır suyu vuracağım. Tavuklar detaya gireriz. Beçler, beç yavruları. Onlara mısır topladım demin hızlı bir şekilde. E çünkü daha yukarı tarlalara falan çıkmıyorlar. Çıkmalarını isterim ama anneleri ne kadar alan geziyorsa onlar da o kadar geziyor. Ama buraya getirmiş olduğum, görmüş olduğunuz bakın anne kocaman bir mısır parçasını yuttu. Onunla birlikte bu mısırı yiyen anneyi gören beçler arkadaşlarım hemen onlar da çıtır çıtır mısır salaşlarına, ne diyorduk? Salaş demiyorduk ya. Salaş mı diyorduk? Öyle bir şey işte. Onları arkadaşlar yiyorlar. Şimdi daha benim yapacak gerçekten o kadar çok işim var ki. En azından şu dağınık, neyin nerede olduğu belli olmayan arkadaşlarım, ee, ortamı dedim sizinle bir paylaşayım. E, zaten e, büyük ihtimal dünkü leylek videosu, bakın orada gökyüzünde uçan bir leylek var. Büyük ihtimal buradaki yavrulardan birisi buradaki yüksek gerilim hattına çarptı ve kanadı incindi ama biz de teslim ettik. Neyse onu dün konuştuk zaten. Devam ediyoruz. Burada hemen sizlerle arkadaşlar hiç beklemeden, hiç bir sonraki videoyu bekleyin falan demiyorum ve sürprizimizi yapıyoruz. Kızım. Arkadaşlar bizim İspenç tavuğumuz bolca cüce koşin grubu çıkarttı. Mavici de var. Ee, yanında Silver Brakel de var. Hepsini çıkarttı. Arkadaşlar şu an sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Ondan sonra çıkan bir üç dört yavru vardı. Onlar küçükler. Onları da kabul etti. Bir sıkıntı yok. Başka bir tavuğun altına çıkarttık. Burayı da bu şekilde halletmiş olduk. Yine her zamanki gibi sadece gagalarını sokabilecekleri suluk. İnce civciv yemimiz yine suluk. Orada yem bitmiş ama yerleri de var. Yeterli. Şöyle biraz daha yakından göstereyim şimdi. Hepsi gayet sağlıklılar. Arkadaşlar durmuyoruz. Civciv çıkartmaya devam edeceğiz. İsmail abiyle de konuştuk. Bünyamin abiyle de konuştuk. Biz civciv çıkartmaya devam edeceğiz. Durmayacağız. Çünkü elimizdeki hiçbir yumurtanın heba olmasını istemiyoruz. Yumurta talepleri olanlara biriktirir yollarız. Bak yine söylüyorum. Ama bizim elimizde kalan yumurtaları da yeniden bir hayata dönüştüreceğiz. Onun için civcivimizi çıkartacağız. İlla ki aradan birileri sahiplenmek istiyorlar ve bu sahiplenmelerle birlikte de bu kümes dönüyor zaten. Eğer bunlar olmazsa kümes ne kadar döner? Bir yıl daha döner. Sizlerin destekleri olmadan bu kümeste olmaz. Bu kadar söylüyorum. Sadece Ercan'ın beş on tane tavuğu olur. O şekilde devam eder. Ama desteklenme devam eder, sahiplenmeler devam ederse arkadaşlar bu kümes her geçen gün Türkiye'nin her noktasına orijinal yavrular yollayabilir. Evet, buradan çıkıyoruz hemen. Burada biraz fazla kaldık. Ondan sonra bunlar dostlarım bizim büyüyenler. on sekiz tane bizim Baki'den gelen beşler annesi yine hala annelerini bırakmadan tam bir yarka oldular. Tamamen kurtardılar kendilerini. Oradan devam ediyoruz. Şöyle bir bakıyoruz, onlar çıkarttı. Yeni çıkan beçlerimiz var. Onların son durumları. Onlara da biraz mısır salacı attım. Geçin bakayım. Bir tanesi arasına karışmış. Beçlerin arkadaşlar anneye bağlama noktasında, ondan sonra ister yani yavru değişimi de olsa, başka bir yerden çıksa beç hepsinin rengi aynı olduğu için atıyorsunuz içine, hepsini kabul ediyor. Bu anlamda da çok iyi gerçekten. Dolu dolu hepsi de oradalar. Hepsi arkadaşlar sağlıklı, yüzde yüz sağlıklı, güzel bir şekilde anneleriyle baf cüce koşinle birlikte takılıyorlar. Buradan gidiyoruz. Burası son çıkan beçlerdi. Bunlar bir önceki yine çıkan beçler. Bunlar da yarkalığa adım atıyorlar. Bunlara da light cüce koşin bakıyordu. Bayağı bir bir dakika, burada bir hata mı yapmışız?
Yok, yapmamışız. Dedim acaba mavici gurka yatıyor, onun kümesini mi açtım yanlışlıkla diye düşündüm. Değil. Bu kümes de yine temizlenecek. Buralara koymuş olduğum e, mısır salajlarını hepsi tavuklar. Hepsi yiyorlar dostlar. Burada daha sonra bakarız. Gurkumuz yatıyor. Gayet iyi. Yumurta döllülük oranlarını yaptım. Kaç gurkumuz yatıyor onları arkadaşlar sizlerle ayrı bir videoda paylaşırım. Bura temizlenecek. Akşamüstü bunları salacağım. Diğerlerini kapatınca temizleyeceğim. Çok işim var dostlar. Çok. Ee, sonra ha evet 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 evet. Burada da yeni çıkan ama size galiba göstermedim, hatırlamıyorum. Arkadaşlar beş tane civciv çıkartan Hintimiz. Aralarında ne var? Bir tane baf cüce koşun var. O baf cüce koşini de aslında e, ispence bağlarım ama çok fazla, biraz büyüdü bu. Yer kaplar, diğerleri üşüyebilir. Onun dışında Hintimiz var. Yine silver brakellerimiz. Bir de Sussex civcivimiz var. beş tane civcive bağlı bir şekilde anne. Şu anda bu şekilde. Ama burayı çok anneyle tutacağım mı? Hayır. Yakın bir zamanda birleştirdiğimde, biraz daha kanat aldıklarında, tüylendiklerinde, güçlendiklerinde burayı da birleştireceğiz. Yine dediğim gibi ince yemleri, suları mevcut. Hadi bakalım, sizler kapalı durun. Sonra Sussex'leri arkadaşlar değiştirdim yeri demiştim. Bunlar cezalı. Sularını da önünden aldım. Günde bir tane yumurta atıyorlar. Ondan sonra şu yem kabı da bitmiş. Şu anda acıkmışlar. Acıkmaya devam etsinler. Çünkü hepsi tosun gibiler. Çok kilolular. Ondan sonra bu kadar kilo olursa yumurta da olmaz. Onun için ben ne yapıyorum? Az az bu hayvanlarımıza yem veriyorum. Onları biraz zayıflatıp yumurtaya. Şu an günde bir tane yumurta alıyorum. Bugün Mahmut abinin makineden çıkan bayağı bir Sussex yavrumuz oldu. Onu da yeni çıkmış kurt bir tavuğun altına, yavru çıkartmış tavuğun altına hepsini bağladık arkadaşlar. Çok da keyifli oldu. Şimdi buradan çıkalım. Bunlar biraz burada dursun. Bunları bazen salacağım tabii ki. Şimdi değil ama. Şimdi değil. Burada mavicilerimiz var. Burası boş kümes. Burada kimler olacak arkadaşlar? Buraya şimdi burada bir iki kümesi boşaltıp toplam ee, yüzün üzerinde beç yavrum çıkıyor haftaya. Onları oraya koyacağım. Bir tavuğun arkasına bağlayacağım. Hasta grup toparlıyor kendini. Ee, diretseler valla nasıl söyleyeyim? Ya bir beş gün gittim. Ee, biz gelmediğimiz zaman çiftliğe bir şeyler aksıyor, onu da söyleyeyim, itiraf edelim. Ama biz olduğumuz zaman çiftlikte her şey yolunda. Şimdi şuradan şöyle bakın, anne yavrulara ne kadar güzel bakıyor.
Böyle bölüm bölümde yem dağıttım her tarafa. Dışarıda yayılmayı alışsınlar diye yavruları aç bırakmayacaksınız arkadaşlar. Bak. Yağmur yok. Bulut var. Buna da şükür. Bulut olunca en azından rahat iş yapabiliyorum. Oradan dönüyoruz arkadaşlar. Bir tane Türkiye'nimiz var. Orijinal bir arkadaştan yumurta almıştım. Dört tane, bir tanesi çıkmıştı. Yine süsekslerimiz onlar. E, ördekler ne hale geldi? Ördekler de arkadaşlar her geçen gün büyümeye devam ediyorlar. Yine söylüyorum. Kendime ayıracaklarım olur. Ama ayırmayacaklarım da arkadaşlar sahiplendirmek isteyenlere gerçekten çok güzeller. Şu anda kilolarını aldılar. Bakın abartmıyorum. İki ay sonra kesime girerler. Ondan sonra Ercan abi ördekler nerede demeyin. Çünkü ben belli bir sayı kendime tutar. Diğerlerini kesip ondan sonra afiyetle ya ben yiyeceğim ya siz yiyeceksiniz. O karar zaman bize gösterecek. Burada yine aynı şekilde. Ee, burada suyu bir abim bu tarafa çekmişti. Bakın Bresse grubu hepsi burada yatıyorlar. Bresseler de gidebilir arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Çünkü Bresselerinde Baki kardeşim ve birisinin bir isteği oldu. Ama o kadar Bresse var mı elimde bilmiyorum. Bakacağız, değerlendireceğiz. Ondan sonra haber vereceğiz. Yine abim işkembe getirdi. Ve köpekler işkembelerini yiyorlar. Hızlı bir şekilde yine gidelim. Tavuğumuz beç yumurtalarını gurk halinde yatıyor arkadaşlar. Suyu yemi hepsi var. Buradaki tavuklar hala yatmamış. Şu anda dur bakayım oğlum. Şu an hala beklemedeler. Ben de bekliyorum. Yumurtaya bir şey olmaz. Burayı da kapatıyoruz. Sonra yine buradaki tavuğumuzu gurka yatırıyoruz. Şimdi şurada bir yumurtamız varsa onu alalım. Evet, şöyle bir bakalım. Yatmış. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Valla ben buraya yumurta koymuş muydum? Dur bakayım. Var altında, güzel. Arkadaşlar bunu da dün gece yatırmıştım. Gurka yatar mı diye. Bu da yatmış. Bir gurk da dün iki tane gurk yatırdık. Kesin. Sonra bir tane üçüncü bakalım dedik. O da oldu. Burada gurk yatıyor. Burada beyaz beklemedeyiz. Burada yine gurkumuz yattı. Ve son olarak arkadaşlar toplam otuz beş kırk yumurtaya yatan Amerikan ördekleri pıs pıs da öterler. Onlar da buradalar. Hepsinin yumurta döllü kontrolleri yapıldı. Hepsi full dolu arkadaşlar. Amerikan ördeği ve silver brakeli tek geçerim doluluk oranında. Ondan sonra burada yine akşam kazlarımızı bekleyen arkadaşlar güzel bir e, çiçek demeti var. Kazlarımız nerede?
Lady bağlı arkadaşlar. Lady çıldır, Lady çıldır. Ya Lady sen kızana gelince ne yapalım kızım? Canım kızım, mecbur bağlıyorum artık, idarelik. Sonra kazlarımız da burada arkadaşlar. Evet, tavuğumuza bakalım. Şunları şöyle bir gelin bakayım. Pamuk dur, Pamuk dur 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 dur. Evet, kazlarımız ve tavuğumuz. Yani tavuk <laughs> yanlarında ilk günkü bir civciv gibi kaldı diyebilirim. Artık kazlar ya güzel bakıyorum. Kazlar kaç günlük arkadaşlar? kırk gün diyelim. kırk günlük kazın böyle olma ihtimali var mı? Size samimi söylüyorum, yok. Onun için biz bunu Baki ile de konuştuk. Abi dedi, valla senin şu hayvan bakımına bayılıyorum dedi. Sağ olsun, var olsun. Onun için biz de kazlarda yapacağımız çocukluk, işte o ilk doğumdan sonra gerçekten çok güzel çiftlik yemini verip ve sürekli otla arkadaşlar, bu mısır sılajı dediğimiz o yumuşak mısırlarla mutlaka beslerseniz kazlarınızın ilk, hep söylüyorum, iki ay ve üç ay kasasını ne kadar geniş tutarsanız ondan sonra kazlarınız, hele bu da Çorum kazıysa on iki kiloyu vurur. Bu sene, bu sene, bu sene hiç merak etmeyin. Ee, belli bir zaman geçsin. Hangi aylardayız? Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık gibi bu yeni kazlarımızı sizlerle ne kadar oluyor? kırk gün, Ağustos iki ayda, Eylül üç, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Tam beş aylık, altı aylık kaz kaç kilo gelir hep birlikte göreceğiz. Ama kazlar sizi buradan alalım. Köpekler burada et yiyor. Hadi bakalım sizler gidin. Çabuk. Çabuk. Çabuk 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 tosunlar sizi. Annesi sen de git annesi hadi. Git. Git. Ya şu küçümecik tavuk şu kazları çıkarttı. İnanılır gibi değil. Hayır Lady. Bekle, et getireceğim sana. Mecburum arkadaşlar. Şu anda hiçbir doğumu kaldıracak halim yok. Hele bir de başka bir köpekle çiftleşirse mahvoluruz. Kangallar büyüyor. Anne. Aferin kızım. Aferin benim kızıma. Ha şöyle ya. Gidin orada biraz yemeyin. Evet arkadaşlar. Daha yukarılara girmedim bile. Bir sürü hayvanımız var. Brahmamız Gurka yattı. Onları ayrıyetten çekerim. Herkese saygılar, sevgiler. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir arkadaşlar.
Herkese huzur ve sağlık diliyorum.